Vessalatu vesselamu ala seyyidina murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'tan başka hak bir ilahın bulunmadığını kalben tasdik ve lisanen ikrar ettiğime bütün gören ve görünen eşyayı şahit gösteriyorum. Öyle bir Allah ki vücuduna vahid, ahad, fert, samet olduğuna Hazreti Muhammed bir şahidi sadık ve bir burhan-ı natıktır. Allah'tan başka hak bir ilahın bulunmadığını, Allah'tan başka hak bir ilahın bulunmadığını kalben tasdik ve lisanen ikrar ettiğime bütün gören ve görünen eşyayı şahit gösteriyorum. Bakın, işte şehadetin manası, mümin odur, Allah'ın vahdaniyetini kalben tasdik etsin, lisanan lisanıyla da ikrar etsin. Demek iman kalbin tasdiki, lisanın beyanıyla ortaya çıkar. İşte burada mümini münafıktan ayıran özellik şudur. Münafık, münafık lisanıyla söyler ama kalbiyle Allah'ın vahdaniyetini kabul etmez. Bu noktadan bakınca münafığın kalbi çürüktür. İçi kirlidir. Alemi bulanıktır. Yalan söyler, emanete hıyanet eder, necistir, baştan sona pisliktir. Demek iman odur ki kalp tasdik etsin, lisan da şehadet de beyan etsin. Burada Özlem Hazretleri Allah'ın hak bir ilah olduğunu kalben tasdik ve lisanen ikrar ettiğime diyor, bütün gören ve görünen eşyayı şahit gösteriyorum. Şimdi her iddia bir şahit ister, bir delil ve hüccet ister. Tek bir Allah'ın varlığının şahit ve delilleri önce şu gördüğümüz alemler. Demek kainatta Cenab-ı Hak ne kadar mahluk, masnu, eşya yaratmışsa hepsi sanat-ı ilahiyedir, hepsi kudretin mucizesidir, hepsi hikmetin harikasıdır. Tek bir Allah'ın vahdaniyetini, tasarrufatını, rububiyetinin kemalatını akıl gözüne göstermiş oluyorlar. Demek <clears throat> mümin Allah'ın varlığının şahidi olarak şu kainata bakıyor. Şu kainatta her şey.
Niteliğiyle, vasıf ve sıfatlarıyla, ona takılan bütün cihazatlarıyla hikmet dili, hakikat lisanıyla Allah'ın varlığının delili, hüccet ve ayetidir. Bir de görünmeyen alemler. Mesela insan da bir alemdir. İnsan bir alem. İnsanın gözle görünen azaları olduğu gibi görünmeyen azaları da var. Vasıf ve sıfatları var. Mesela insandaki şefkat, akıl, merhamet, kerem, ikram, ihsan gibi vasıf ve sıfatlar ne olmuyor? Görünmüyor. Ama görünmemekle beraber insanda bunların binlerce tezahür ve tecellisi var. Aynı şekilde kainatta da değil mi? Dikkat ve ibretle baktığımız zaman kainatta görünmeyen alemler görünen alemlerden daha çok. Demek görünen ve bütün görünmeyen alemler tek bir Allah'ın varlığının şahitleridir, delilleridir, ayetleridir. Şimdi burada görünen ve görünen ve gören eşyayı şahit gösteriyorum. Peki bu şahitlerin birincisi, en önemlisi, en kıymetleri, en hakikatları kim? İşte birinci şahit Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bakın Peygamberimizi nasıl tavsif etti? Peygamberimiz Aleyhisselam bir şahidi sadıktır. En Allah'ın varlığına en sadık şahit Zat-ı Muhammediye'dir Aleyhisselatü Vesselam. Cenab-ı Hakk'ın varlığına, ezeli ve ebedi olduğuna en büyük burhan-ı natık da Peygamberimizdir Aleyhisselatü Vesselam. Bak, konuşan burhan. Allah'ın varlığı hakkında konuşan delil, bürhan kim? Zat-ı Muhammediye.